Coldwell Banker İstanbul'da büyümeye devam ediyor. Bahçelievler'de çok kısa sürede ofisimiz açılıyor. Çok değerli brokerlarımız aramızda. Sevgili Zeynep Hanım ve Umut Bey. Ee, Coldwell Banker'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi Zeynep Hanım, siz zaten bizim bir ERA ofisimizsiniz. Güngören'de devam eden halihazırda bir ofisimiz var. ERA olarak devam ediyoruz. İkinci ofisimizi Coldwell Banker olarak almaya karar verdiniz.
Evet.
Biraz hikayenizden bahseder misiniz?
Ee, tabii ki. Ee, şimdi zaten ERA sisteminde var olan bir ofisiz biz.
Hı hı.
Ee, üç yıl oluyor aşağı yukarı.
Üç yıl oldu değil mi? Evet.
Evet, üç yılı tamamladık hemen hemen. Ee, şimdi biz kendi ofisimizde bir yapılanmaya gittik aslında.
Hı hı.
Ee, daha çok böyle e, danışman odaklı değil, kentsel pozisyonun e, odaklı çalışma.
Kentsel dönüşüm odaklı bir ofis olarak.
Evet, orayı ona dönüştürme kararı aldık.
Hı hı.
Bununla alakalı da e, kendi bulunduğumuz bölgede bir açık söz konusu olacaktı. Bu açığı tamamlayabilmek için aslında ikinci ofis açma kararı aldık.
Hı.
Ve bunda da hani e, eramız var zaten, e, güçlü olan hangisidir diye e, Coldwell Banker'a karar verdik.
Hı hı. Peki. Nedir buradaki hedef? Şimdi ERA'da kentsel dönüşümde devam ediyoruz.
Hmm.
Orada çok iyi bir ivme yakaladınız.
Evet, evet, evet,
E, cirolarda da, ödüllendirmede de şu anda yer alıyorsunuz zaten.
evet.
Coldwell Banker'da hedef ne?
Yani şöyle, aslında biz biliyorsunuz ki sisteme ilk girdiğimizde e, işi hiç bilmeyen <laughs> brokerlar olarak girmiştik.
Evet, evet. Sektör dışında.
Sektör dışından girmiştik. E, şimdi tüm açıkları aslında bunu yaşayarak, sahada yaşayarak e, deneyimledik.
Hmm.
E, işte danışman e, kısmı örnek veriyorum.
Danışman alma, yönetme.
Evet, yönetme kısmı. Bunlar da zaten birçok eksiğimizin farkına deneyimleyerek vardık.
Hı hı.
Burada e, tabii ki bu bilinçle hareket edilecek. E, o tecrübeyle hareket edilecek.
Daha tecrübeli bir ofisiz sonuçta. Evet.
Evet. E, yani oradan da aslında bir destek alıp, yani sırtımızda evet bir eramız var. E, Coldwell zaten çok güçlü bir marka. E, bunun da desteğini alarak ikisini harmanlayıp o şekilde bir sistem kuracağız.
Hı hı. Harika. Umut Bey, e, Zeynep Hanım zaten artık bu işte çok tecrübeli.
Öyle. Hı hı.
Kendisini de bu işte artık belli bir noktaya getirdik. E, siz de biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu güç birliği nasıl olacak?
E, Şimdi şöyle, e, biz ilk ERA markasını alırken birlikte karar vermiştik.
Evet.
Zaten birlikte girelim diye. E, hedeflerimizi burada Gökhan Bey'le anlaşmıştık, söylemiştik.
Hı hı.
E, daha sonrasında e, Zeynep Hanım ve Hatice Hanım bu sektöre devam ettiler. Ben Tekrardan e, farklı bir sektör, eski sektöre, tekstil sektörüne geri döndüm.
Fark, eski sektörünüze gittiniz. Evet, tekstile.
E, aile şirketi olduğu için tekrar oraya gittik. E, sonrasında kendisinin bahsettiği gibi kentsel dönüşüm ofisi olmaya karar verdikten sonra e, bu açığı kendisinin de dediği gibi güçlü bir firmayla kapatalım ve oradan da yürümeye devam edelim.
Hı hı.
Güç birliğimiz baki olsun diye.
Hı hı.
Böyle bir karar aldık. El ele beraber iyi işler yapmak için kararlıyız, düşünceliyiz.
Harika. Ofisimizin tadilatı bitti.
Evet.
Yani bitmek üzere herhalde.
Evet.
Ee, Bahçeli Evler'de nerede ve nasıl bir ofis kurduk?
Şöyle Bahçelievler'de İlk Yuva Caddesi var. Ee, bayağı işlek bir cadde olarak biliniyor. Ee, iki katlı bir ofis.
Hı, dükkan mı? Yoksa ha, tamam, güzel.
Dükkan, evet. Dükkan e, işlek bir cadde üzerinde. Bayağı tadilat süreci yordu bizi ama e, istediğimiz sonuca vardık.
Hı. Hı hı.
Biz öyle düşünüyoruz.
İçinize sinen bir ofis oldu.
İçimize sindi, evet. Biz öyle düşünüyoruz. Umarım e, herkes de beğenir bizim gibi.
Hı.
Öyle ilerlemeyi düşünüyoruz.
Harika. Olmadığımız bir bölgeydi. Orada da Coldwell Banker'ın...
Evet. Evet. Yani biliyorsunuz genelde şimdi Güngören'de de e, Master Türk'ün e, tek ofisi.
Evet, evet.
<laughs> Bahçeli Evler'de de tek ofisi. E, yani ofisimiz zaten hani e, Coldwell'e uyumlu olsun diyerekten zaten üç yüz metrekarelik bir ofis, müstakil bir bina.
Harika.
E, tüm tadilat sürecinden e, geçirdik her anlamda.
Hı hı.
E, dediğim gibi yani hani zaten aslında bir deneyimle hareket edildiği için nerede ne olması gerekiyor, ne yapılması gerekiyor bunları da bilerek zaten tadilatını bile ona göre yaptık.
Hı. Her şeyi biliyorsun. Harika.
İnşallah hepinizi bekliyoruz.
İnşallah. Efe Bey, bu sürecin hikayesini dinleyelim sizden.
Evet, aslında şöyle üç yıldır biz beraberiz ee, ve çok e, sık görüşen e, ve çok sık e, iş ilişkileri olan, çok iletişim olan e, bir durumdayız.
Nasıl oldu? İletişim halindesiniz.
E, ilk dokuzuncu ayda biz Century bir ile alakalı görüşmeye başlamıştık Zeynep Hanım'la.
Hı hı.
Sonra e, doğru olanın Coldwell Banker olduğunu e, aslında böyle oy birliğiyle gerçekleşen bir seçimdi. E, ama çok gittik geldik, hani işte gerekli mi dediler, ikinci ofis olmalı mı, olmamalı mı?
Hı hı.
Tabii ki olmalı dedim. <laughs> Sonrasında çok güzel bir e, anlaşmayla, güzel bir e, lokasyonda, e, gerçekten olmadığımız ve ihtiyacımız olan bir lokasyonda güzel bir ofis yapmaya karar verdiler. E, desteğimizi veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. E, Zeynep Hanım aslında benim e, işte bu iş yapılabiliyormuş, e, bak hiç bilmeden de e, sahneye çıkıp ödül alınabiliyormuş dediğim, örnek gösterdiğim brokerlardan biri.
Evet. Çalıştıktan sonra başarının kaçınılmaz olduğunu gösteren harika bir profesyoneliniz.
Evet. Zeynep Hanım Master Türk reçetesinin tamamını uyguladı. Yani hani ve başarıya ulaştı.
Evet.
Hak edilmiş bir başarıydı.
Evet.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Evet.
Teşekkürler.
Kırmızıdan sonra maviye de hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah nice yıllar, nice yollar birlikte güzel işlere imza
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
atmamız dileğiyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tekrar tebrik ediyoruz.